Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Hande Erçel'in yepyeni bir fotosu geldi arkadaşlar. Elle dergisinin kamera arkası görüntülerini sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizisinin yarın otuz beşinci bölümü yayınlanacak arkadaşlar. Çok heyecanlıyım yeni bölüm için. Bakalım yeni bölümde neler olacak, bizleri neler bekliyor. Sabırsızlıkla bekliyorum. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Hoşça kalın.